Evet arkadaşlar.
Yine Toshiba'mızı açalım. Hemen açalım. 2 dakikamız var.
Evet. Nerede açılıyordu? Böyle yaptığına bakmayın.
Tıktan. Az daha çöpe atıyorlardı ama bana verdiler. Açılışa gel. Ne yapıyorsun sen lan? Gel.
Arkadaşlar açıldı.
Bir sürü sinek yemişsin.
Açıldı arkadaşlar.
Sivrisinek yemiş bir sürü.
Bakın açılıyor. Bak bu döndüğünde açılıyor.
Önünde aç. Açılması uzun sürüyor.
45, 46, 47. Sakın kapatmayın.
Aha açıldı.
Ay! Evet arkadaşlar, bu amca bize verdi.
Amca. Bize verdi. Hadi bakalım.
Bakın. Bunu için alacağım bakın. Hepsini için alacağım.
Ama şimdi oyun göster de.
Oyun nasıl?
Oyun oynayak biraz. Oyun nasıl? Resim o zaman. Resim çizelim biraz. Ressamlığımız çok iyi de. <laughs> Boğuluyorlar. Hadi bakalım biraz ressamlığına bakalım nasıl resim çiziyor.
<laughs>
Sen şimdi çok güzel resim çizersin değil mi?
Evet. Ben arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Nelere girdin? Aha. Ne oldu şimdi? Hani ekran boş.
Açılıyor. Ay!
Aha resim. Bak şimdi göstereyim. Bunlar boyamız.
İlkten
İlkten ne yapıyoruz? Resim çiziyoruz.
çimen, çimen, çimen kap.
Çimen, çimen. Hangi renk olur?
Yeşil tabii.
Yeşil tabii. Evet, yeşil tabii.
Bakın arkadaşlar. <laughs> İnşallah elim kaymaz.
Bak Miraç, az saniyemiz kaldı.
İnşallah elim kaymaz değil mi?
Az saniyemiz kaldı.
He, bu kadar küçük mü? Durun arkadaşlar. Bilgisayara bir şey oluyor. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Video bu.
A70'i getir ya. Hemen bitiyor.
Doğru. Hadi görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Abone like atmayı unutmayın. A70'i getiriyorum şimdi. Yeni telefon.